Docker kullanırken dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Özellikle Docker'ı ilk defa kullanan yeni kullanıcılar bu noktayı atlayabiliyor ve birçok hatayla karşılaşabiliyor. Noktamız şu. Bizim dikkat ederseniz bilgisayarımızda doğrudan çalışan bir Spring uygulamamız olsun. Bu uygulama şu an Docker'da değil, doğrudan bilgisayarımda çalışıyor. Ve bir de Docker'da çalışan hazır olarak indirdiğim PostgreSQL imajı bulunmakta. Bunu da çalıştırmak için Docker kodu yazdık ve Docker kodu yazarken özellikle port kısmına dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın şöyle kırmızı kalem alalım. Port kısmında elli dört otuz iki portunu dış dünyaya açmış bulunmaktayız. Yani ben bilgisayarımda çalışan herhangi bir uygulamadan Docker'da olmasa bile elli dört otuz iki portuna erişim sağlayabileceğim. Bu yüzden Spring uygulamama geliyorum. Spring uygulamamda bakın data source U R L belirtirken localhost elli dört otuz ikiyi kullanmamız gerekiyor. Eğer Docker'da dış dünyaya bu port açılmasaydı tabii ki de ben programımda bunu kullanamayacaktım. Buraya kadar bir sorun yok diyebilirsiniz. Tekrardan gösterelim. Bakın localhost elli dört otuz ikiyi kullanıyoruz. Docker'a geldiğimizde container kısmında port olarak elli dört otuz iki portunun dış dünyaya açıldığını görmekteyiz. Şimdi burada yapmamız gereken projeyi çalıştırmak. Bakın hiçbir hata vermeden çalışması gerekiyor çünkü Docker'da elli dört otuz iki portunu dış dünyaya açtık. Şimdi çalıştırdığımız an projenin başladığını görmekteyiz. Fakat bizim temel mantığımız bilindiği gibi bu değildir. Bizim mantığımız kendi projelerimizi de Docker'a yükleyip Docker'da çalıştırmaktır. Özellikle mikroservis mimarileri kısmında. Ben bu projeyi, bilgisayarımda çalışan projeyi imaj olarak Docker'a yükledim. Google Jib kullanarak bu işlemi yaptım. Şimdi bunu çalıştırmam gerekiyor. Dolayısıyla terminale geliyorum. Çalıştırmak için bakın Docker run ardından tire D diyorum, tire P diyorum. seksen seksen portunda uygulamamın çalışması gerekiyor. Daha sonrasında verdiğiniz imaj ismini yazabilirsiniz. Biz burada Kumanda Bey, ardından user proje, daha sonrasında ise versiyon bir gibi belirtmiştik. Şimdi projemde artık çalışmaya başlıyor gibi düşünebilirsiniz. Fakat bakın hatalarla karşılaşacağız. Docker'a geliyoruz, container kısmına geliyoruz. Projenin bir anda durduğunu görmekteyiz. Bakın proje özellikle connection hataları veriyor. Daha çok veri tabanı ile ilgili bakın PostgreSQL'de elli dört otuz iki portuna bağlanmanın reddedildiğinden bahsedilmiş durumda. Bunun sebebi ne olabilir diye düşünebilirsiniz. Baktığınızda sanki her şey mantıklı gibi duruyor fakat artık biz kendi projemizi de Docker'a yüklediğimiz için, bakın kendi projemizi de Docker'a yüklediğimiz için buradaki localhost kavramını kullanamıyoruz. Artık localhost'ta değil, Docker içerisinde oluşan bir ağı kullanıyoruz. Şu an ağ oluşturmayı görmesek de Docker'da yapmanız gereken kullandığınız örneğin Postgres, burada bakın name Postgres. Dolayısıyla buraya geliyorsunuz. Artık localhost değil, Postgres kullanacağınızı belirtmeniz gerekiyor. Diğer konteynerin ismini yazıyorsunuz. Fakat bunu tabi tekrardan yüklemeniz gerekecek. Dolayısıyla yapılandırma yaparken dikkat edin. Burada bakın projeyi silmeniz gerekiyor. Projeyi silelim. Önce tabi konteyner olarak projemizi buradan da siliyoruz. Daha sonrasında imaj kısmından da oluşturduğumuz user projesini sildik. Şimdi bakın tekrardan bunu Google Jib vasıtasıyla yüklemeniz gerekiyor. Önceki komutlara geri dönelim. Ben daha öncesinde komutları yazmıştım. Öncelikle Jib için hazırlasın. Doğrudan Maven compile Jib iki nokta üst üste Docker build'da kullanabilirsiniz. Fakat bazen hata veriyor. Bu komut şu anlık en garantisi. Bunları Jib dokümantasyonundan da okuyabilirsiniz. yüzde seksenden sonra biraz bekliyor ve build olduğunu gördük. Şimdi artık Docker'lısını bunun çalıştırmamız gerekiyor dostlar. Şöyle geriye gelelim. Evet, Docker load diyoruz. Input klasörünü Docker'a yükle anlamına geliyor. Bu işlemden sonra Enter'a basıyorsunuz. Yine biraz bekleyeceksiniz. Başlangıçta hiçbir şey yazmayabilir. Burada sabırlı olun. Yaklaşık iki dakika içerisinde, belki daha da çabuk, imaj klasörüne dosyanızın geleceğini söyleyelim. Bakın şu an bir şey olmuyormuş gibi olsa da o arka planda bu işlemleri gerçekleştiriyor. Birazdan buradaki yazılar değişecek. Durdurmayalım. Sizin de başınıza gelirse burayı görün dostlar. Biz bu sırada bakın tekrar ediyorum. Localhost yerine diğer konteynerin ismini yazacaksınız. Postgres şeklinde. Bu çok önemli. Evet, user projem de buraya gelmiş oldu. Şimdi yapmanız gereken şey tekrardan user projesini çalıştırmak. Konsolu temizleyelim. Docker run daha önce yazmıştık. Evet, bu şekilde bakın seksen seksen portunda çalışacağını belirtiyorum. Enter'lıyorum. Şimdi bakalım bir hatayla karşılaşacağız mı? Hemen geliyoruz. Bu arada şunun in use'a dönmesi gerekiyordu. Şu an kodda bir sorun yok ama terminal nedense bunu çalıştırmadı. Olmadı. Sıfırdan yeni bir terminal açarız. Bakın container kısmına normalde gelmesi gerekiyordu. Şunu kapatalım. Sorun yok. Buraya geliyoruz. Ardından tekrardan çalıştıralım. Docker run diyoruz. Tire D tire P seksen seksen. Bazı durumlarda IntelliJ I D E'nin terminali kilitlenebiliyor. Her ne kadar PowerShell yazsa da bu sorunun önüne geçmek için bilgisayarımızdan da açabiliriz ya da biraz bekleyebiliriz. Bakın şu an başlatmış oldu. Şimdi tekrardan Docker'a geliyorum. Bakın bir saniye önce başladı. Şu gereksiz kısmı silelim.
Bu arada yanlışlıkla durdurduk. Tekrardan çalıştıralım. Bakın localhost seksen seksen. Şu an dikkat edin, uygulamamız başlıyor. Starting. Bakın O R M versiyonda yazdı. Şu an görüldüğü gibi dostlar bunlar sanki aynı yerde çalışıyormuş gibi gözüküyor. Evet, ismini verdik fakat yine bir sorun var. Bunu göremiyor. Bakın bunu göremiyor. Neden derseniz, şimdi imajın görüldüğü gibi bu arada çalıştığı anki konteyner ismi de sürekli değişiyor ama bunlar birbirini göremiyor. Bunlar birbirini nasıl görecek? Bundan bahsedelim. Bunun için bir network oluşturmamız gerekiyor. Yani kodları yazarken network'lü şekilde yapmamız gerekiyor ki biz zaten Docker Compose kullanırken daha kolay biçimde yapacağız. İmajlarım kalsın. Evet, imajlarımda bir sorun yok. Bakın imajları yükledik. Sadece konteynerları durduruyorum. Yani silelim. Konteyner şu an silelim. Çünkü bir network'e ihtiyacımız var. Şimdi bizim network kurmamız gerekiyor. Network kurmayı da böylelikle göstermiş olalım. Hemen geliyorum. Ortak bir network oluşturmam gerekiyor. Docker network, ardından create diyeyim. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben genellikle ortak ağ ismini veriyorum. Zaten mevcut diyor. Başka bir şey verelim. Docker network diyelim. Ardından create diyelim. Yerel ağ diyelim. Şimdi bu oluşturduğunuz network'ü projeleri çalıştırırken, yani konteyner haline getirirken kullanmanız gerekiyor. Bunun için daha önce yazdığımız kodlara kısa bir ekleme yapacağız. Hemen run komutlarına gelelim. Şimdi burada daha önce yazdığımız kodlara network eklememiz gerekecek. Bakın Docker run diyorsunuz. Ardından tire d, ardından network belirtiyorsunuz. Daha sonrasında port seksen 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 seksen. Ardından neyi kullanacaksınız? Biz Kumanda Bey imajında, biz Kumanda Bey isimli yerde user projesini kullanacağız. Bakın Docker'daki imaj adını yazmanız gerekiyor. User proje. Ardından versiyon belirtelim. Versiyonda V bir olsun. Artık bu, bu arada bir tane harf koymayı unutmuşuz. Şuraya G harfini de koyalım. Evet, artık bu bizim istediğimiz network'te çalışmış durumda. PostgreSQL'de de bunu yazmanız gerekiyor. Tekrardan geriye gelelim. Daha önce onun kodunu da yazmıştık. Evet, burada tabii şu kısım olmasın. Şu kısma şu an ihtiyacımız yok. Ben genelde düzenli olsun diye en başlarda belirtmeyi tercih ediyorum. Docker run kısmından hemen sonra network'ü belirtiyoruz. Enter'a basıyoruz. Yine buraya G harfi koyalım. Yanlış kopyaladığımız için o şekilde devam ediyor. Evet, artık bunlar aynı network'te çalışacak ama diyor ki sen zaten bir konteyner oluşturmuşsun diyor. Yanlış yazsak da bilindiği gibi oluşuyor. Biz burada Postgres'i şu şekilde silelim. Bu da son oluşturduğumuz kalsın. Evet, şimdi buraya geliyoruz dostlar. Tekrardan yazıyoruz ortak ağ şeklinde. Ardından bakın diğerine daha iyi gösterelim. Bunu da silelim. Bir kez daha gösterelim.
Buraya geliyoruz. Kumanda ve user projeyi de çalıştırıyoruz. Enter'lıyoruz. Şimdi ikisi tamamıyla aynı network'te olmuş oldu. Evet, Docker'a bakıyorum. Artık projemin başarılı şekilde çalışması gerekiyor. seksen seksene tıklıyoruz. Bu arada biz demin imaj adı demiş olabiliriz. Buraya container adı yazılır. Bakın Postgres, tekrardan gelelim. Buraya container adı yazılır. Buna dikkat edelim. Şimdi tekrardan seksen seksen portunun üzerine tıklayalım ve başarıyla bağlandığını görmekteyiz. Bu sefer bakın hiçbir hata vermiyor ve başarılı şekilde bağlanmış oldu. Lütfen buna çok dikkat edin. Yine J P bağlamında sınıflarımızda gelmiş oldu. Önemli bir örnekti. Tekrar edelim. Eğer uygulamanızda Docker'a atıyorsanız container ismini vermek zorundasınız.